Unit 5. Speaking Exercise.
Konuşma alıştırması.
Look at the pictures and speak. What do they think?
Resimlere bakın ve konuşun. Onlar ne düşünüyorlar?
For example, Student A, what does Alan think about circus? Student B, he thinks it is boring or dull.
Örneğin A öğrencisi. Alan sirk hakkında ne düşünüyor? B öğrencisi. O onun sıkıcı olduğunu düşünüyor.
www.fanienglish.com.
Suggested answer key. 1. Student A. What does Sarah think about the carousel? Student B. She thinks it is funny. 2. Student A. What does Jack think about the Ferris wheel? Student B. He thinks it is boring. 3. Student A. What does Peter think about the fair? Student B. He thinks it is fantastic. 4. Student A. What does Mary think about the ghost train? Student B. She thinks it's horrible. 5. Student A. What does David think about the bumper cars? Student B. He thinks they are exciting. 6. Student A. What does Ted think about the roller coaster? Student B. He thinks it's terrifying. 7. Student A. What does George think about the train ride? Student B. He thinks it's amazing.
Önerilen cevap anahtarı. 1. A öğrencisi. Sarah atlı karınca hakkında ne düşünüyor? B öğrencisi. O onun eğlenceli olduğunu düşünüyor. 2. A öğrencisi. Jack dönme dolap hakkında ne düşünüyor? B öğrencisi. O onun sıkıcı olduğunu düşünüyor. 3. A öğrencisi. Peter Panayır hakkında ne düşünüyor? B öğrencisi. O onun büyüleyici olduğunu düşünüyor. 4. A öğrencisi. Mary korku treni hakkında ne düşünüyor? B öğrencisi. O onun korkunç olduğunu düşünüyor. 5. A öğrencisi. David çarpışan arabalar hakkında ne düşünüyor? B öğrencisi. O onların heyecan verici olduğunu düşünüyor. 6. A öğrencisi. Ted hız treni hakkında ne düşünüyor? B öğrencisi. O onun korkutucu olduğunu düşünüyor.
7. A öğrencisi. George tren gezisi hakkında ne düşünüyor? B öğrencisi. O onun müthiş olduğunu düşünüyor.